Arkadaşlar herkese selam. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Scania 770 ile birlikteyiz arkadaşlar. Yükümüz 10 tonluk beyaz fosfor bugün. Türkiye haritasında Giresun'dayız arkadaşlar. Giresun'dan Madrid'e tam tamına 54 saatlik bir yolculuk bizi bekliyor. Bakalım yollarda ne gibi sürprizlerle karşılaşacağız, neler göreceğiz, neler konuşacağız. Bugün yine daha önceki videolarımda olduğu gibi doğaçlama ilerlemeyi düşünüyorum. Ama dediğim gibi bir mevzu üzerinden de hareket edebiliriz. Yolun durumuna göre, videonun işleyişine göre o değişir. O zaman daha fazla lafı uzatmadan yola çıkıyoruz. Aracımızı çalıştıralım. Bu durumda ne yapılır? Farlar açılır. Bugün şöyle güzel bir özellik göstereceğim arkadaşlar size. Otomatik uzun far var. Scania'nın 770 kasasında en dolu paketi bu araçlar biliyorsunuz. Yeni bir güncelleme ile artık aracın bu özelliğini kullanabiliyoruz. Atıyorum ben şöyle uzun farı açtım. Açık. Şu an uzun far açık arkadaşlar. Otomatik olarak kendisi açıp kapatıyor uzun farı. Şöyle göstereceğim hemen. Tamam. El frenimizi indirmişiz. Kendi kendine bakın. Açıp kapatıyor. Bu da önündeki sensörle alakalı. Onu da söylemiş olayım. Önündeki sensörlerle alakalı arkadaşlar bu olay. Araç yoksa uzun farları açıyor. Herhangi bir araç görürse uzun farları kapatıyor. Gördüğünüz gibi bayağı uzak mesafeyi tarayabilen yüksek mecralı sensörler var. O sensörlerden birisi tam olarak burada arkadaşlar. Bir tanesi de bu üstte var. Aracın dışında. Onu tabii şu an içeriden göstermem mümkün değil. Daha fazla lafı uzatmayacağım. Yolumuza çıkalım. Hadi gidelim. Tamam, mikrofon düşüyordu az daha. Az kalsın mikrofon düşüyordu ha. Hadi baba.
Yapacağınız işin. Yolun ortasında niye duruyorsun yarak? Sığır herif ya. Bak. Adam var ya, çıldırtır lan bunlar. Bir şey fark ettim. Kamera çok aşağıda sanki ya. Bana mı öyle geliyor? Yok, aslında iyi. O kadar çok araç var ki bu FPS bayağı düşüyor. Arkadaşlar bugün şöyle bir konudan bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir inanç var. Tırlar sol şeride çıkamaz diye bir hurafe dönüyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim. Yani uydurmayın bir taraflarınızdan. Öyle bir şey yok. Tırlar sol şeride çıkabilirler. Şimdi ben aracı sollamaya çıktım. Hemen başlıyorlar. Tırın sol şeritte ne işi var? Yani belki orada tır şoförü ananı arıyordur. Oğlum böyle beyinsiz beyinsiz konuşmayın amına koyayım. Niye tırlar sola çıkamıyormuş? Biz araç sollamayacağız mı yani? Oha. Yol çökmüş amına koyayım. Bak ben ne güzel solluyorum. Şimdi takograf olayına geleyim. Bir de şu var. Hız olayı var. Bu jetçilerden bahsedeceğim. Baba siz bu işi böyle hafife alıyorsunuz. Kolay bir meslek sanıyorsunuz ama değil. Bu sebze meyve taşımacılığı yapan abiler bu olayı yapmak zorunda. Bu hadiseyi gerçekleştirmek zorundalar. Yoksa marketlerde bok bulursun. Öyle yiyecek içeceği, meyveyi, sebzeyi. Manava bok bulursun. Gittiğin zaman bir tane kıvırcıya 100 lira para verdiğin zaman ağlarsın ama.
Ya da ne bileyim 1 kilo patatese 500 lira para verdiğin zaman görürüm o zaman ben senin götünü. Çıkıp nasıl isyan ediyorsun? Her şey çok pahalı, pahalı. Pahalı olur tabii. Sen adama cezayı kesersen, yargısız infaz yaparsan adam sana bir günde getireceği malzemeyi 3 günde getirir. Onu da çürümüş halde getirir. Böyle olur yani. Bu iş böyledir. Böyle oradan uzaktan konuşması kolay. Şimdi tırın sol şeride çıkamaz olayını ben açıklığa kavuşturayım arkadaşlar. O beyninizi bir temizleyin. Tırlar sol şeride çıkabilirler. Ama ne için çıkabilirler arkadaşlar? Araç sollamak için çıkabilirler. Burada bir hafızanızı, beyninizi bir yıkayın, temizleyin. Tırların sol şerit yasağı şu şekilde var arkadaşlar. Tırlar sol şeridi sürekli ihlal edemezler. Sürekli ihlal ettikleri zaman eyvallah cezai işlem uygulanabilir ya da bas bas bağırabilirsiniz. Götünüzü yırtabilirsiniz. Tırın sol şeritte ne işi var diye. Ama dediğim gibi tır sollamaya çıktığı an hemen elinize telefonu alıyorsunuz. Bak diyor kilometrelerce diyor sol şeritte gidiyor. Sen yalanı inamına koyayım. Nerede kilometrelerce solda gidiyor adam? Adam sollamaya çıkmış. Daha sollamasını bitirememiş. Alıyorsun eline kamerayı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz diyor. Bu hafriyat kamyoncuları böyle. Bu tırların hepsi böyle. Kilometrelerce sol şeridi işgal ediyorlar falan. Peki ben de seni işgal etsem ne olur? Değil mi? İşte böyle yalan şeyler, yalan haberler. Bunun zaten en büyük etkeni medya arkadaşlar. Bunun yüzünden bu meslek böyle ayaklar altına düştü, karalandı. Sağlık olsun. Bizler her türlü sabrımızı gösteriyoruz. Bir de dediğim gibi bu hız olayını da söyleyeyim. Diyorlar ki bu araçlarda da dijital takograf var. Zaten ona diyor ceza gelir. Bok ceza gelir. Sen o takografın doğru gösterdiğini mi sanıyorsun? Yani şimdi ona da bir çözümü var. Bu yazılım yapan arkadaşlar var. Sağ olsunlar takografla güzel ayarlar yapılıyor takograflara. Sen 200'le gidiyorsun. Takograf orada 70'i gösteriyor. Yani onu geçeceksin bir kere.
O yüzden ağlamayın yani. Bu tır şoförlerini yolda gördüğünüz. Bunlar emektar insanlar kardeş. İnsanların emeğine saygınız olsun biraz. Adamı sevmiyor olabilirsin. Belki trafikte yanlış yapmış da olabilir. Sonuç olarak sen 2 saat araba kullanıyorsun. 2 saat ya. 2 saat araba kullanıyorsun. Bir şehirden şehire gidiyorsun. Belim tutuldu. Götüm ağrıdı. Kollarım koptu. Ay o ne trafikti bilmem ne. Oğlum adamlar 27 saat 35 saat bu koltukta araba kullanıyorlar. Sen ne konuşuyorsun ya? Kolay değil oğlum bu işler. Hele laf atmak kolay. Çamur atmak kolay. Daha hayatında el arabası kullanmamış insanlar tır şoförlerine ders vermeye çalışıyor. Tır solda gidemezmiş. Yok karayolları bilmem ne kanununa göre şey mi? Oğlum ya bir siktirin gidin ya. Açmışsın oradan kitaptan karayolları kanunu ya. He, hemen yazayım. Karayolları kanunu, trafik kanunu sen şöylesin. Aman kodum daha araba sürmeyi bilmiyorsun. Orada ahkam kesiyorsun. İşte bunu bir tek bizim milletimiz yapıyor da. Neyse. Maalesef her konuda 500 yıl gerideyiz. Bu da coğrafyanın kader olduğunu anlatıyor bize. Yapacak bir şey yok ama şunu kafanıza vura vura öğreneceksiniz. Ki bunu ben öğretmesem başkaları öğretecek ya da siz öğreneceksiniz. Bu ülkenin bel kemeri tır şoförleridir arkadaşlar. Bel kemiği. Bu ülkenin bel kemiği tır şoförleridir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Düşünün ki piyasadan tırlar bir anda gitti. Ne yapacaksınız? Açlıktan ölürsünüz, açlıktan. Ben size o kadar söylüyorum. Ben biliyordum. Onun gelişinden belliydi amına koyayım böyle yapacağı. Zihnini siktiğim süpürgesi. Kaçıyorsun değil mi bir de? Göt. Onun gelişinden belliydi zaten ama. Anladım yani. Sektir git. İşte bir de bunun gibiler var. Yani bekliyor ki tır şoförü ona yol versin. Sana ben niye yol vereyim oğlum? Pantolon balığı gibi çıkıyorsun bir anda. Ben 70-80 ile geliyorum. Adam benden yol bekliyor. 10 ton, 15-20 tonluk araçtan. Beyinsiz ya.
Hadi baba. Ulan şuradaki sticker'dan adamın sinyal verdiğini görmedim bak. Aracımız arkadaşlar 6 ileri 1 geri vites. Normal adaptif şanzıman kullanıyorum. Yani normalde 12 vites kullanmıyorum yani. Pek hoşuma gitmiyor her saniye başı vites arttırmak. Adaptif şanzıman çok daha kullanışlı, çok daha güzel ve basit. Onu da hemen açıklayayım. Scania'larda var bir tek bu adaptif şanzıman arkadaşlar. Benim en sevdiğim Alman özelliklerinden, Alman kalitesinden birisi de Scania'ların adaptif şanzıman olayı. Hemen onu da açıklığa kavuşturayım. Beklesene bir döneydik aman koyayım. Araya giriyorsun hemen. Adaptif şanzıman arkadaşlar aracın yüküne, tonajına göre devrini, şanzımanını ayarlayan bir otomatik sistem arkadaşlar. Çok harika bir olay. Normalde araç 20 tonla nasıl kalkıyorsa 40 tonla da o şekilde kaldırıyor. Adaptif şanzıman bu işe yarıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Normal araba şanzımanı gibi gidiyor. Hızlı da gidiyor. Hem yakıt tasarrufu sağlıyor. Hem de ekstra tork gücü sağlıyor araca. Öyle çok fazla güç kaybetmiyorsunuz yani. O yönden çok baya baya iyi bir yöntem. Onu da söylemiş olayım. Şu V8'in sesini arkadaşlar anlatmama gerek yok herhalde. Harika bir terapi. Abi bu tır kamyon sektöründe, tır kamyon pazarında Scania yani lider abi. Ben bunu her videomda söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Yani bütün tırcı camiası da zaten bunu biliyor. Ya bu aracın, ya benim kendi şahsi düşüncem, bu aracın rakibi yok abi. Rakip olamazsınız bu araca. Hem donanım konusunda hem güç konusunda, yani sağlamlık konusunda, parça maliyeti konusunda abi bu araçla yarışamazsınız yani. Şimdi çıkıp bazıları diyor ki Volvo, Volvo. Abi Volvo sadece kazada sağlam. Yani o araç da çok aşırı pahalı bir araç. Zaten bunun kardeşi sayılır. Aynı fabrikada üretiliyorlar. Aynı bokun laciverti diyebiliriz yani. <clears throat> İkisi de <clears throat> aynı mühendisin tasarımı. O yüzden Volvo ile bunu kıyaslamayın abi ama kıyaslayacaksanız da yani Scania'nın üzerine Volvo böyle saçma olmuş yani. Volvo'nun en baba arabası 750 beygir. Scania 770 beygir. Volvo'da adaptif şanzıman yok. Bunda var. Tesla. Bu arada Türkiye'de bayağı Tesla sahibi var ya abi. Hani paranız yoktu sizin ya. Burada ne var? Radar. Radarla hız denetimi yapılmaktaymış. Abi şu sarı çizgilerde direksiyon çok güzel titriyor ya. Hani radar aracını göremedim ben. Bu arada takip mesafesi arkadaşlar gerçek anlamda önem arz ediyor. Onu da söylemiş olayım. Bu bizim arkadaş mı ya? Kim bu? Ha yok. Ama arkası da güzelmiş ha kardeş. <laughs> Gökbora. Abi herkeste arkası var ya. Yakıtımız var. Bu nasıl bir akaryakıt istasyonu lan? Merzifon otogarındayız. Merzifon'a geldik. Amasya Merzifon. Arkadaşlar Amasyalılara buradan selam olsun. Döner kavşağı unuttuk. Bu arada buna da bir açıklık getireyim arkadaşlar. Ağır vasıtalarda fren patlama olayı diye bir şey olamaz. Olmaz yani. Bu aracın doğasına aykırı bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki abi o kadar izledik haberlerde nasıl öyle bir şey olmaz? Deme, bize öyle dediler. Freni patlayan kamyon işte şöyle oldu. Freni patlayan tır faciaya neden oldu. Abi fren patlama diye bir şey yok. Bunlar işte medyanın algısı, yanılgısı, size yemeği nasıl servis ettiğiyle alakalı bir olay.
Nasıl bir erkek çocuk emziremiyorsa, bir erkek çocuk doğuramıyorsa bu da aracın böyle aynı buna benzer doğasına aykırı bir şey. Fren tutmamasının sebebi arkadaşlar tamamıyla ya mekanik bir arıza ya da şoförle alakalı. Bunun ikisinden birisi, başka olamaz yani. Onu söylemiş olayım. Balatalar aşırı ısınır, fren tutmaz. Fren şişmesi dediğimiz olay, pedal şişer, fren tutmaz. Daha sonracığıma kompresörde arıza vardır, havayı tam dolduramamıştır, fren tutmaz. Bu da araç bakımıyla alakalı tabii. Ama deyip tutup da fren patlamaz abi. Bu öyle basit bir şey değil yani. Buna kaç tane mühendisler, kaç tane insan buna Ar-Ge çalışması yapılıyor. Yıllar sürüyor Ar-Ge'si bunun. Bir araç piyasaya sürülmeden önce milyar tane testten geçiyor. Onu bir kere geçin. Ya biz insanlar, ne bileyim biz ülke olarak abi emeğe bu kadar mı saygısızlık yapmaya başladık? Onu anlayamadım ya. Bak düşünün, adam bir Ar-Ge yapıyor, rahat 5 yıl sürüyor, çıkartıyor piyasaya. Sen diyorsun ki bu böyle olmamış. Oğlum adam emek vermiş lan. Tamam, beğenmemiş olabilirsin ama emeğe de saygın olsun yani. Bizim insanımız maalesef o kadar çok değişti ki. Bu değişim hiç hayra alamet değil. Yeni nesil söylemiyorum bile. O konunun dışında yani. Ona hiç, onları ben yeni nesili, o Z kuşağı diye kendilerine kuşak adı koyanlar var ya. Onları ben konu bile almıyorum. Bu arada güzel bir dinlenme tesisi aramaktayım. Yani öküz müsünüz ya? Hayır. Ha. Güzeldi. Abi Scania var ya, başka bir şey ya. Retardörü, fren sistemi, aracın ne bileyim ya. Gerçekten harika bir olay. Ah canım, yokuş çıkamadınız mı siz? Maşallah, yokuş da yokuşmuş ha. İşte yüksek beygir aracın faydaları arkadaşlar.
Aha, dinlenme tesisi buldum. Yok ya, sağa park edeceğim ya. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.